Ah be mavişim be, ah be. Ne güzel cam siliyorsun sen öyle ya. <laughs> Ay, ben cam olayım, beni sil, beni cam olayım.
Ah ulan ah.
Butik Ali. Ne oldu?
Ya Şahin. Şu sokağa ne zaman girsem var ya, seni seviyorum Dilek diye bağırmak istiyorum. Haykırmak istiyorum.
Haykır be Butik Ali, haykır be. Ne olacak ki? Haykırsana, ne duruyorsun?
Haykırayım değil mi?
Evet.
Haykırayım da annesi de bana haykırsın.
Ya pep sana Butik Ali ya, pep sana yemin ediyorum ya. Yani Dilek'in annesi var. Nicht. Öyle sorun değil o. Benim karşımda dev var, bir dev var. Kim biliyor musun? Erol Taş Baba Sami.
Ah be, ah be Şahin. Bu kadın ne zaman anlayacak kızını çok sevdiğimi ya? Kızı için ben şirket kurdum, iş adamı oldum, kartvizit bastırdım. Ne zaman anlayacak ya sevdiğimi? Ne yapıyorsun?
Bir gün anlayacak, görürsün. Destek oluyorum sana. Anla sen de beni.
O kadar kartvizit bastırdım ben ya.
Bir tane bana verseydin ya, daha ben görmedim.
Allah Allah. Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Çağatay nerede?
Pastanede babacığım.
Oğlum. Gelmedi mi daha ya? Ahmet nerede?
Burada.
Buralar nereler?
Yani buralarda bir yerde.
Nerede ya?
Yani babacığım işte buralarda bir yerde yani.
Okey. Baştan soruyorum. Ahmet nerede?
Enişte! Ahmet abi kendini odaya kilitledi.
Hangi odaya?
Nasıl hangi odaya? İşte odaya.
Odaya?
Evet.
Aa!
Oturma odasına kilitledi babacığım.
Aa! O oturma odasının kilidi çalışıyor mu ya?
Evet enişte çalışıyor bak işte orada. Çalışıyor.
Tamam, oturma odasının kilidi çalışıyorsa iyi de bu nereden çıktı oda kilitlemek? Bizim evde hiç böyle şey olmaz. Yeni yeni icatlar çıkarmayın ya. Yeni yeni icatlar çıkarmayın ya.
Tamam.
Oda kapısı kilitlemek ne demek ya?
Sinirlenme Fehmi'ciğim. Çıkartmayız tamam. Tamam.
Neyse Fehmi'ciğim?
Rukiye, bana ikinci şubedeki komiser muamelesi yapma. Devamlı ben mi soracağım ya? Oraya kilitlediyse niye kilitledi söylesene.
İşte canı sıkkın herhalde biraz. Ondan.
Niye sıkkın?
Enişte! Ahmet abinin sevdiği kız başkasıyla evleniyor. O bakımdan canı sıkkın yani, sıkkın yani. Hani ne yapıyorsunuz ya? Kaş göz, ne cık cık ne?
Ya ben bu herifin en çok bu patavatsız halini seviyorum.
He, değil mi?
Çok güzel. Lap diye giriyorsun abi.
Üç.
Çok güzel. Aferin, aferin, aferin. Her yerde gir bana. Çağır şu Ahmet'i. Çağır bu Ahmet'i hemen.
Çok çağırdım Fehmi'ciğim ama...
Rukiye, bir daha çağır.
Tamam. Ahmetciğim, anneciğim bak hep beraber yemek yiyoruz. Hadi gel bak baban da seni çağırıyor.
Çağırdın değil mi sen şimdi Ahmet? Evet, çok iyi yaptın. Hadi yiyin ya, yiyin. Tövbe estağfurullah ya. Yeni yeni icatlar çıkartıyorlar evde ya. Rukiye.
Efendim Fehmi'ciğim?
Ahmet ne zamandan beri o odada?
Dün yatmak için girdi. Daha da çıkmadı.
24 saattir orada yani.
Hı. Böyle aç susuz orada öyle duruyor. Ya bir kız için değer mi Fehmi'ciğim? Allah aşkına yani yıllardır söylüyorum bu kız süslü bize uymaz diyorum. Ailesi bize uymaz diyorum. Hiç dinleyen kim? Buyur işte. Kızcağız Allah yolunu açık etsin. Bulmuş birini evleniyormuş. Bizimki de ona üzüldü. Sanki bizim oğlumuza kız yok.
Rukiye şunu bir daha bir çağırsana ya.
Ahmetciğim. Anneciğim hadi bak çık iki lokma bir şey ye ne olursun. Bak baban da seni çağırıyor hadi.
Ahmet oğlum.
Buyur baba.
Ah kıyamam bak nasıl süzülmüş görüyor musun?
Rukiye.
Tamam ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım zaten siz konuşun değil mi? Tamam tamam.
Gel bakayım Ahmet böyle. Gel şu şöyle.
Efendim baba.
Ne oldu oğlum?
Önemli bir şey yok baba.
Nasıl önemli değil ya? Sizi üzen her şey benim için çok önemlidir.
Gerçekten önemli bir şey yok baba.
Evet. Önemli bir şey yoksa önemli değildir zaten o. Ya önemsiz şey de seni bu kadar üzmesin o zaman. Oğlum bak, yaşamda ne acılar ne üzüntüler var ya. Sen ya blue çağında adam değilsin ki. Askerliğini yaptın geldin ya. Ne öyle kapı kapamalar falan. Olacak şey mi? Toparla kendine gel. Ahmet. Bak oğlum. Allah bize bir akıl vermiş, bir de kader vermiş. Şimdi aklına ve kaderine inanan insanlar hayatta mutlu olurlar. Meseleyi aklınla çözeceksin. Baktın aklınla çözemiyorsun. O zaman kaderine bırakacaksın. Kaderim böyleymiş diyeceksin. Yapacak bir şey yok. Bakarsın böyle senin için daha hayırlı olur. Yani öyle kapılar, kilitler falan senin üzüntünü engellemez ki oğlum. Toparla kendini. Hadi yavrum. Toparla.
Tamam. Tamam.